Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top 11 sezon sonu değerlendirme videosuyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, videoyu başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu gece saat 3'ü 33 geçe Süper Kupa maçımız var. Hani ilk kez bu kadar geç vakitte maç oluyor. İşin garibi şu, hani ben Türk bir oyuncuyum. Karşımızdaki de Rus bir oyuncu. Hani niye böyle bir saate attı emin değilim. Hani bazen rakip Arjantin'den falan olunca evet bu saatlere maç atılabiliyor ama hani gerçekten anlam veremiyorum arkadaşlar. Neyse, biz konumuza devam edelim. Arkadaşlar, bu sezon kimseyi takımdan yollamıyoruz. Bu sezon iki tane bomba gibi oyuncu yetiştirdik. Biri stoper, biri orta saha. Hatta gösterelim. Bakın, bayağı defansif yetenekleri çok çok üstün. Bir tane de pas vermesiyle top sürmesi muazzam bir oyuncu. Sol kanattaki oyuncumuz Alparslan Türkeş bu sezon iyi oynadığından dolayı arkadaşlar normalde bu seviyelerde hani yaşlandığında ve gücü %80 civarı olduğunda oyuncular artık pek oynayamaz. Ama bakın zaten mutant gibi bir oyuncu. Ortası çok iyi ve oyun tarzı full arkadaşlar. Çift özel yetenek ve ikisi de premium özel yetenek olduğu için bakın hani 9-8-9 bir tek kupada kötü oynadı ki zaten o maçta bütün takım kötü oynadı. Birazdan ona da değineceğiz. Gayet güzel bir sezon çıkarttı. Bakın ligde asist kralı zaten. Ortaları, daha doğrusu kornerleri bu oyuncumuz kullanıyor. Diğer sezon ama artık arkadaşlar ortaları bu oyuncu kullanacak. Bakın ortası 311, hani %1'lik fark için değmez. Artık bu oyuncunun kullanması lazım ortaları çünkü artık seneye büyük bir ihtimal ama gene bu performansı oynarsa, evet arkadaşlar şurada da bir oyuncumuz geliyor. Şimdi oyuncu göndermedik, iyi hoş ama oyuncu neden alıyoruz onu söyleyelim. Sezon sonunda arkadaşlar kadroda 28 tane oyuncu olmasına dikkat edin. Hem antrenman için hem de oyunun tam olarak güç sıralamasını bilmediğimiz için bakın yeni bir oyuncumuz geldi. Şunu hemen MR mevkine veriyorum. AMR, AMC, AML mevki alın arkadaşlar. Yani şu mevkideki oyuncuları alın. Çünkü bu oyuncular hem orta saha hem de hücum antrenman bonuslarını etki ediyor. Hatta şöyle kaydedelim dizilişi. Bir tane daha bakalım. Şu an galiba bir tane eksiğimiz var arkadaşlar. Antrenmandan bakalım. Hepsini seçelim. Bakın 27 oyuncu var. 28'e tamamlamak istiyoruz. Çünkü yarın sezonun ilk günü. Hani yedek oyuncularımızı biz antrenman için kullanıyoruz. Hani ondan dolayı benden size tavsiye, kadronuzda gereksiz hani ilk 11 dışında göndereceklerinizi gönderin.
Ardından da takımınızı 28 kişiye tamamlayın. Tabi bunlar genelde 3 yıldız olsun ki hani kullanmayacağınız oyuncular olsun arkadaşlar. Çünkü bakın mesela sabahleyin antrenman yaptık. Adamın daha kondisyonu %51. Yani sezonun ilk günü hemen antrenmanla çıkın sahaya. Dediğim gibi bu sezon kimseye göndermiyoruz. Zaten 11 oyuncumuzun 11'de altyapıdan geldi. Muhteşem bir sezonda arkadaşlar. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Altyapıdan bahsedelim. Altyapıdan arkadaşlar kimseyi çıkartmıyoruz. Gelen beleş oyuncuları da kovduk. Zaten kimseyi göndermediğimizden dolayı yerine bir adam yetiştirme gereği duymadım ama diğer sezon çok çok büyük bir ihtimal bir tane ML yetiştireceğim. Ona AML mevki vereceğim arkadaşlar. Gene oyun tarzı umarım kanat forvet olur. Hani kanat forvet gerçekten bence oyundaki en en etkili oyun tarzlarından biri. Özellikle kanat oyuncularınız iyi ise ya da ortaları iyi ise diyelim. Çünkü bakın bu oyuncu o kadar yüksek değil becerisi ama ona rağmen bayağı bir asist yapıyor. Kenardan orta yapıyor falan filan derken asist sayısı muazzam değerlerde. Ligden başlayalım arkadaşlar. Ligde şampiyonuz, namağlup şampiyonuz. Beraberliğimiz bile yok arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Bakın adam gücünü düşürmüş de yedekleri almış. Hani gayet güzel bir sezondu lig açısından. Çok rekabetçi maçlar vardı. Yani şunu söyleyeyim. Hani lig zordu arkadaşlar. Hani evet şu oyuncular falan kötüydü de hani şuraya kadar ilk 7, hani ilk 4 çok iyiydi. İlk 7 işte. Hani bakın %100 civarındaydı. Bu arada gücümüz şu an çok yüksek ama hani sezon başında bu kadar yüksek değildi arkadaşlar. Sezon başında 120 civarındaydı. Oyuncularımızı geliştirdiğimiz için iki tane oyuncu geliştirdiğimizden dolayı bizim gücümüz şu an bu seviyede. Yani ligin ilk başlarında bayağı bir zorlandık arkadaşlar ama sonlara doğru gayet güzel skorlar aldık. Sabah da zaten maçımız vardı. 5-1'lik bir skorla aldık. Gol krallığı ilginç. Şenkal Atasagun gol kralı olamadı arkadaşlar. 73 gol atmasına rağmen adam gol kralı olamadı. Şöyle bir oyuncuya karşı gol krallığını kaybetti. Bakın hani adamın becerileri evet iyi ama yani şurada tabloya bakın, 161 bitiricilik falan. Özel yeteneklere dikkat ediyorum. Hani birebir golcü evet güzel. Ama hani bu oyuncu daha iyi arkadaşlar. Bitiriciliği olsun, özel yetenekleri olsun. Hani duran toptan çok fazla gol attı ama sorun şu. Şenkal Atasagun ligin çoğunda AMC oynadı arkadaşlar. Gollerin çoğunu bu oyuncu attı ligin ilk yarısı. Sonrasında ben santrafor'u aldım Atasagun'u artık.
Öyle olduğundan gol krallığı 3 golle kaçtı. Gol krallığı neden önemli arkadaşlar? Ödül veriyor. 10 dinlenme paketi ve %30 bitiricilik. Sağlık olsun. Kupadan devam edelim. Kupada arkadaşlar çeyrek finalde elendik ama nasıl elendik? İlk maç üstün bir oyun arkadaşlar. Üstün bir oyun, baya baya üstün. Bakın 23 şut, 13 isabetli. Rakip kaleci kalesinde devleşti. Hatta bakın 6.7 çoğunluğu, yani 6.4, 6.5 oynamış. 9 kurtarış yapmış arkadaşlar adam. Hani gerçekten kalecisi muazzam oynadı. Deplasmanda oynamamıza rağmen böyle oldu. Ve bakın adam maçını da izledi. Topa sahip olan da bizdik. Şut çeken de bizdik. 4-2 yendik eyvallah. Ama ikinci maçta arkadaşlar adam bizi yendi ve gene üstün bir oyuna rağmen yenildik. Hani üstün bir oyuna rağmen yenildik demeyelim de hani gene demeyelim de yenildik evet ama bakın toplam şutta, isabetli şutta, topa sahip olmada öndeyiz ve adam sonlara doğru attığı gollerle hani gerçekten bizim için kötü oldu. Yani kaleci farkıyla adam ilk maçta hani fark yemeyerek da, çünkü bu fark arkadaşlar giderdi. Hani 6-2, 7-2 çok rahat giderdi ama kalecisi bir şekilde bakın hatta gücüne bakalım. Kalecisi öyle aham şaham da bir şey değil. Yani evet mutant bir kaleci sayılır. Kısmen mutant ama hani o kadar da iyi bir kaleci değil. Ona rağmen adam bizi yenmeyi başardı. Ama sonra zaten yarı finalde elendi. Yani keşke bari yani finale gitseydi de ya da kupayı alsaydı da üzülmeyecektim. Yenildiği adam da aslında güçlü arkadaşlar. Hani baya baya güzel bir kadrosu var. Ondan dolayı öyle. Zaten burada gol krallığının bir önemi yok arkadaşlar kupada. Hani o yönden kupada bir sıkıntımız yok. Hani gol krallığı açısından. Elit Lig'e yani Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimiz zaman arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ni 3-1'lik skorla aldık ama hani bir de bana sorun. Maçın istatistikleri gene biz öndeyiz. Toplam şutta isabetli şut aynı ama baya baya şut çektik arkadaşlar. İlk golü de biz yedik. Hani şu Şenkal Atasagun'un gol atana kadar hani öldüm öldüm dirildim arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı bir maçtı. Maçın videosu gelmedi çünkü maç arkadaşlar ben işteyken yayınlandı yani oldu. Ondan dolayı telefondan izledim. Rakibin de bayağı bir taraftarı geldi arkadaşlar bakın. Ve şöyle söyleyeyim. Biz yarı finalde şu adamı yendik. Finalde de şu adamı yendik. Hani gayet güçlü adamlardı ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Aslında bu maçı kaybetme olasılığımız vardı. Neden? İki tane oyuncumuz. Bakın dizilişi gösterelim. Stoperlerimizden biri arkadaşlar. Pardon sağ bekimiz cezalıydı. O yüzden onun yerine stoper oynattım.
Orta saha yetiştirdiğimiz, yani bu sezon yetiştirdiğimiz orta saha ise maalesef cezalıydı. Onun yerine de santrafor aldım. 2 AMC şöyle bir orta saha ile oynadım. Ve bakın rakibimizin gücünden normalde biz daha güçlüydük. 145'tik ama iki oyuncumuz cezalı olduğundan dolayı maalesef tam kadro çıkamadık. Ondan dolayı biraz da zorlandık ama sonlara doğru iki tane gol atarak maçı aldık. Bakın Şenkal Atasagun 1 gol 1 asist, kanat oyuncumuzsa 1 asist 2 golle oynadı ve Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Nihai kupa yani Süper Kupa'da da umarım şu adamı rahat bir şekilde yeneriz. Hani kadrosu bence kötü arkadaşlar. Hani bize göre kötü. Bir defa DMC'si yok. DMC olmadığı için şurası yol geçen hanı gibi olacak şu bölge. Hani M, AML, AML oynamasak da ML, ML'miz buraları otobana çevirecek. AMC'miz de umarım goller atar. Öyle bir durum var. Bir de şöyle bir şey oldu arkadaşlar Şampiyonlar Ligi finalinden önce. Tokenlerimi kıymak zorunda kaldım. Çünkü eksik kadro olduğundan dolayı ben şöyle bir şey yaptım. Gittim bir tane şundan aldım. Şutları vurdum. Yetmedi. Bir tane daha aldım. Bakın şurada 6500'ü vurduk. Şurada 6500'ü vurduk. Daha öncesinde zaten bununla da oyun tarzımızı fullledik oyuncumuzun. Buradan da hücumdan 6500'ü vurunca oyun tarzını fullledik ve şu anda full bir şekilde arkadaşlar zaten maça çıkacağız gece 3'te. Hani o yönden bir sıkıntımız yok. Şampiyonlar Ligi böyle de umarım nihai kupayı bir sürpriz olmazsa alırız. Yani umarım olmaz çünkü gerçekten böyle maçlarda rakip devleşebiliyor ama hani umarım artık devleşmez. Hani böyle bir kadroya göre hani bakın hani adamın bir defa narin oyuncusu bile yok arkadaşlar. Şuradaki ifade onu gösteriyor. Öyle bir durum var. Arkadaşlar federasyonda şöyle talihsiz bir durum oldu. Önceki federasyonumuz en iyilere çıktı ve 3 arkadaşımızı federasyondaki başkan kovdu. Neymiş efendim? Bizim kadrolarımız en iyilere uygun değilmiş de falan da filan da. Federasyonu da gösterelim. Şuradan ben kodunu kağıda yazdım. GN9PAQ. Arkadaşlar detay vermeyeceğim. Hani bu federasyon hani gerçekten bize çok ayıp yaptı. Biz yani o kadar emek verdik, en iyilere çıkarttık. Sonra bize federasyon başkanı diyor ki işte sizin kadronuz yetersizmiş de falan da filan da 3 arkadaşımızı federasyondan çıkarttı ama buradaki arkadaşımız Hasan Akkaya, bu arkadaşımızla beraber şu an bu federasyona geçtik. Önceki federasyondan arkadaşım arkadaşlar bu arkadaş ve çok çok ufak bir farkla maalesef en iyileri çıkma şansını kaybettik. Hani gönül isterdi ki en iyilere çıkalım, o atıldığımız federasyonu maç yapalım, adamları yenelim. Onu isterdim. Hatta şunu dile getiriyorum.
Eğer en iyileri çıksaydık ve o adamlarla maç yapsaydık vallahi billahi burada oyun tarzlarını fulllemek için şunu alırdım. Gerekirse 250 token harcardım ama o adamları yenerdim. Gerçekten hani kaç yıldır ben bu oyunu oynuyorum. İlk kez hani federasyondan atıldım. Hani kadrom kötü de değildi. Şunu söyledim ben oradaki arkadaşlar. Hani kadromu daha da geliştireceğim. Zaten kötü değildi. Ama dedim ki etkinlik gelince ben oyuncu basacağım. Etkinlik gelmeden yapmayacağım. Hani gerek yok. Etkinlik gelsin. Etkinlik gelince ben oyuncu geliştireceğim. Ama adamlar bizi kovdu. Yapacak bir şey yok. Kendi bilecekleri iş. Umarım ya biz düşer, ya biz çıkarız ya da onlar düşer. Aynı klasmanda kapışırız. Onları yenmeyi gerçekten istiyorum. Hani gerçekten yaptıkları büyük ayıp arkadaşlar. Hani biz en iyilere çıkartmak için çok uğraştık. Gerçekten hani bayağı bir puan arkadaşlar harcadık. Hani aynı buradaki gibi hani 100 puan üzerinde kazandık o 3 arkadaşımızla. Biz çıkarttık. Sonra neymiş? İşte kadronuz kötü mötü, kendinize federasyon bakın falan filan dendi. Biz de bu federasyonu geçtik arkadaşlar. Umarım hani onlarla karşılaşırız. Federasyonda kıl payı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Federasyondaki hemen hemen herkes gayet iyi puanlar kazandı arkadaşlar. Zaten bakın bugün şey olduğu için puanımı da federasyonun son maçlarımız olduğu için hani belki çıkarız umuduyla fullledim arkadaşlar ama çok az bir farkla maalesef kaybettik. Genel istatistiğe bakalım bu sezon. İki maçı kaybettik. Biri kupa galiba arkadaşlar. Diğeri de Şampiyonlar Ligi mi? Şampiyonlar Ligi olması lazım. Kupada evet kaybettik. Elit Lig'de şurada 5-4 kaybettik. Hani bu maç da çok ilginç arkadaşlar. Hani bu sefer adam çok üstün oynadı ama biz yendik. Hani baya baya üstün oynadı ama öyle böyle değil. Bu maçta da bakın sonlara doğru attığımız gollerle maçı aldık. Hani gerçekten Şampiyonlar, yani kupada şansımız gülmedi ama Şampiyonlar Ligi'nde güldük. Şahsen benim için Şampiyonlar Ligi daha önemli. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ni alan Süper Kupa'da oynuyor. Öyle bir durum var. Genel istatistiğe baktığımız zaman Şenkal Atasagun 122 gol attı ama ne ligde ne elit ligde arkadaşlar maalesef gol kralı olamadı. Çok çok ilginç. Hani bu kadar gol atıp da hiçbir kulvarda gol kralı olamaması, ya olmaması çok garip bir şekilde. Alparslan Türkeş gene asist kralı arkadaşlar. Şenkal Atasagun gene bir maçta 7 golle şu an bu sezonun bir maçta en çok gol atan oyuncusu. 300 gol barajını aştık. Biraz fazla gol yedik arkadaşlar ama zaten bu gollerin çoğu kupadaki o maç, elendiğimiz maçla şey arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeki yarı final maçları. Hani zaten yarısı galiba onlar şu kupa karşılaşmasında. Hani 6 buradan 2 buradan zaten buradan 8.
Şampiyonlar Ligi'nde de burada 5 gol yedi. 15 gol zaten buradan geliyor arkadaşlar. Hatta bir tane de burada 16'dan. Yani 3-4 maçta yediğimiz goller bunlar. Ligde zaten çok çok az gol yedik. Ligin en çok gol atan, en az gol yiyen takımıyız galiba. En çok gol zaten belli. En az gol yiyen takımıyız. Gerçekten zorlu bir sezondu. Genel istatistikte bayağı bir iyiyiz gene. Yani bu çok üzücü bir durum arkadaşlar. 122 gol atıp da hani gol kralı olamaması hiçbir kulvarda gerçekten hani çok şaşkınlık verici ama hani ligde de kardeşim adamların şöyle bakalım tekrardan. Hani gerçekten muazzam oyuncu. Şu oyuncu da bakın. Aslında muazzam değil. Bunun oyun tarzı full değil ama bakın mutant arkadaşlar. Hani mutant sayılır. Hani şutu falan çok yüksek. Hani böyle bir rakipler var ligde. Ama ben şundan eminim. Sezon başından beri bu oyuncumuz eğer Santrafor'da oynasaydı. Bu arada arkadaşlar şu şeye bakalım tekrardan. AML yok arkadaşlar. 3 yıldızlı AML kovalım. Yani AMR fark etmez. Yani ofansif orta saha olsun. Eğer bu oyuncu sezon başından beri Santrafor'da olsaydı daha fazla gol atardı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaçan gol krallığı olsun, kupalar kaçmasın. Genel istatistiğimiz bu şekilde. Taraftar katılımımız full arkadaşlar. Hiç eksiğimiz yoktu. Zaten bilet fiyatlarını ona göre ayarlıyoruz. Şuradan gösterelim. Hani çok yükseltmiyorum bilet fiyatlarını. Primler fulldü. Şunu düşürelim. Federasyon maçı var diye arkadaşlar şu primi fullledim. Arkadaşlar bu sezon maalesef yeşil paket konusunda biraz zararlı çıktık. Nedeni zaten iki oyuncu yetiştirdik. Genel olarak bahsedersek paket durumundan bu sezon 9148 tokene kadar ulaştık. Geçen sezon bu değer 8938'miş. Toplamda 210 tokenimizi cebe indirdik. Ama şunu söyleyeyim. 210 token evet yaptık ama zaten iki tane şundan aldık. Yani 120 tokene yakın token buraya gitti. Helali hoş olsun. Bize çünkü Şampiyonlar Ligi'ni getirdi. Eğer o eksik kadroyla ben oyun tarzını fulllemeyip moraller de full bir şekilde çıkmasaydım büyük bir ihtimal yenilirdim arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani şu oyuncuyla bakın şu oyuncu ve şu oyuncu cezalıydı. Hani gerçekten yetiştirdiğimiz şu oyuncu, hani esas bu oyuncunun cezalı olması çok kötü oldu. Ama bir şekilde tokenlerimize kıydık ki bence doğru bir taktik. Final maçlarınızda arkadaşlar tokeniniz varsa o sıkı şutlar etkinliğinden top vurup aldığınız puanla da oyun tarzını fullleyin. İşe yarıyor arkadaşlar. Rakibiniz güçlü olsa da bir şekilde yeniyorsunuz. Oyun tarzının önemi son birkaç aydır, hatta 3-4 aydır çok çok etkili. Bu animasyonlar değişti. Animasyonlara güncelleme geldi. O güncellemeden beri oyun tarzının Oyuna etkisi çok çok daha fazla arkadaşlar. Yeşil pakette şu an 6777 tane yeşil paketimiz var. Geçen sezon bu sayı 8147'ymiş. Toplamda 1370 yeşil paket zarardayız arkadaşlar. Ama sorun değil. Neden değil? Şu iki oyuncuyu yetiştirdik. Hani gerçekten muazzam ötesi iki oyuncu. Kafa vuruşu %300. Bakın defansı 272. Şu oyuncumuzsa hani pas verme ve top sürmesi gayet iyi oyuncu. Hani bu oyuncular ikisi de büyük bir ihtimal aynı Alparslan Türkeş gibi 30, 32 hatta 35'e kadar gider arkadaşlar. Hani eğer böyle mutant kalırsa bu oyuncu gayet güzel bir şekilde mutant kaldı. Bakın pas vermesiyle ortası bayağı yüksek kaldı. Hani zaten becerileri de ona göre aldı. Zaten şu an şu değer zaten %300'lerdeydi. 300'e yakındı galiba. Yetiştirdiğimizde 250 olması lazım. Ondan dolayı arkadaşlar bu oyuncumuz şey oldu yani bu değerlerde kalmayı başardı. Bakın gücü 85 olmasına rağmen hücum becerisi hala 146. Belki bir sezon bile bir sezondan bile fazla götürebilir bu oyuncu. Ama genelde %60'a yaklaştığı zaman oyuncunun kalitesi, yani şurada arkadaşlar turuncu renk artık gittiğinde oyuncu mutant bile olsa oynamıyor, onu söyleyelim. Ama belki iyi oynarsa bir sezon daha kalır arkadaşlar. Yeşil pakette böyle zarardayız ama iki tane muazzam oyuncu yetiştirdik arkadaşlar. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. Mavi pakette ise şu an 2611 tane mavi paketimiz var. Geçen yıl bu değer 2440'mış arkadaşlar. Toplamda 171 mavi paket kârdayız. Gayet iyi bir değer. Kırmızı pakette de gene kârdayız. Şu an 7292 tane kırmızı paketimiz var. Geçen sezon bu değer 6853'müş. Toplamda 439 tane kırmızı pakette kârdayız. Yani bir tek yeşilden zarardayız. O da bir zahmet olsun. Zaten oyuncu yetiştirdik arkadaşlar. Hani bence 1300 paket bu iki oyuncu için az bile zarar olarak. Tabii 2000'e yakın paket harcadık ama bu sezon 700-800 paket kazandık. Tabii kırmızı paket çok yüksek çıktı. Nedeni altyapıdan oyuncu gelmiyor bu sezon arkadaşlar. Eğer gelseydi ona da paketlerimiz gidecekti. En son para durumuna bakalım. Gene 1.2 milyar paramız arkadaşlar cebimizde. Tekrar bir antrenmana bak, transfere bakalım. Henüz bir oyuncu yok. Umarım, hatta tekrar bir kontrol edelim.
Bir oyuncumuzu arkadaşlar transfer edeceğiz. AML, AMC, AMR ya da şöyle oyuncu olursa esas onlar çok güzel arkadaşlar. Hani böyle DR, MR, AMR böyle oyuncu bulursanız direkt alın. Çünkü bunlar hem defans hem ofansif hem de orta saha, yani topa sahip olmada bonus veriyor. Biliyorsunuz ki biz genelde artık hücumu fulluyoruz. Sonra topa sahip olma, defans, sonra arkadaşlar kondisyon. Hani taktiğimiz bu şekilde. Bu sezon 4 kupa alamasak da 2 kupayı garantiledik, aldık. Umarım Süper Kupayı da alırız. 3 kupayla kapatırız arkadaşlar. Gece maçı izlemek isteyenler için tekrar söyleyelim. Gece 3.33'te maçımız var. İşin daha da garip yanı yarın YDS sınavım var arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimal bu maç için uyanacağım. Videosunu çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de hani gene telefondan veya bilgisayardan izlerim ama videoyu çekmek istiyorum çünkü rakip güçsüz. Hani farklı bir skorla yenmek istiyorum gerçekten. Hani Süper Kupayı harbiden süper bir şekilde almak istiyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bayağı bir emek verdik. Bayağı bir zorlandık. Biraz da şansa kazandık gibi. Şampiyonlar Ligi'ni özellikle yarı finalde kabul ediyorum. Hani burada gerçekten bal var arkadaşlar. Hani balın da balı var. Hani Anzer balı var arkadaşlar. 18 şutu sadece 4'ü kaleyi buldu. Ama bir şekilde aldık. Kupada şansımız yaver gitmedi. İşte oyun böyle arkadaşlar. Hani bir yerde şanssız olduğunuz zaman başka yerde şanslı olabiliyorsunuz. Bence olması gereken benim kupayı almam, o adamın da Şampiyonlar Ligi'ni almasıydı ama yapacak bir şey yok. Biz bir şekilde aldık. Abi tabii şunu söyleyelim. Şenkal Atasagun'un o maçta çok çok büyük bir katkısı var. Arkadaşlar onu gösterelim. Önemli anları gelelim. 3 tane serbest vuruş golü attı. Şurada attı arkadaşlar. Şurada attı, bakın zaten sarı kart. Şurada da attı. Sonra Aydın attı, yani kanat oyuncumuz orta sahamız attı. Adam panik oldu. 3 tane oyuncu değiştirdi ama maçı biz aldık. Burada da gene topa sahip olan bu herifti ama biz bir şekilde bakın aldık maçı. Şenkal Atasagun'un 3 tane attığı free kick golü sayesinde. Hani gerçekten muazzam ötesi bir maçtı. Keşke o maçı izleyin. Hani o maçın videosu zaten var kanalda. Ama kabul ediyorum, o maç gerçekten ballıydım arkadaşlar. Önceki daha doğrusu şeyde 5-2'lik maçta. Çünkü kaleci hani prime modunu açtı arkadaşlar o maçta. Hani normalde ilk gelen şutları kaleye alan adam, hani yarı yarıya kurtaran adam o maç devleşti ve sadece 5 gol yiyerek bizi kurtardı ve sonlara doğru da attığımız gollerle 5-4 yaparak hani bir sonraki tura bir şans bıraktık. Öyle bir durum oldu. Bu sezon böyleydi arkadaşlar. Kaynak olarak biraz daha doğrusu yeşil olarak biraz sıkıntı yaşadık ama sorun değil.
İki tane oyuncumuz yetişti. Yani yetiştirdik, bastık arkadaşlar. Umarım diğer sezonda şu oyuncuyu yetiştiririz. Sol bekimizi. Bir de kalecimiz herhalde. 21 yaşına geldiğinde arkadaşlar bundan sonra paket varsa basacağım. Çünkü oyun tarzı ve oyun tarzı fullse ve çift özel yetenek varsa arkadaşlar tabii yapacağım bunu. Bazen fullenmiyor. Hani fullenmeyen oyuncu için de paket harcamaya gerek yok. Oyun tarzının full olması lazım oyunda etkili olmak için. Sizleri 3-1-4-1-1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.